Türklerin söyleyişiyle Kalkandelen'deyiz. Kalkandelen yüzyıllar boyunca Türklere ev sahipliği yapmış bir ata yurdu. Şu anda aynı şekilde tarihi bir mekan içerisindeyiz. Bir inanç ve kültür merkezindeyiz. Harabati Baba, bir diğer ismiyle Sersem Ali Sultan dergahındayız. Sersem Ali Dede Baba dediğimiz zaman Balkanların Bektaşilik merkezi akla geliyor. Şu anda yanımızda bir tarihçi yazar büyüğümüz var. Kendisi en son Kalkandelen Üniversitesi'nde tarih dersleri veriyordu. Şu anda emekli. Balkanlarla ilgili, Yugoslavya Cumhuriyeti ile ilgili, Arnavutluk-Osmanlı ilişkileriyle ilgili çalışmaları var, eserleri var. Profesör Ali Vişko ile birlikteyiz. Selamlar, sevgiler hocam, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Zamana göre pek iyiyim.
Kaç yaşındasınız hocam?
Buyur.
Yaşınız kaç?
70 kusur.
70 küsur. Emekliliğin tadını mı çıkarıyorsunuz? Rahat mısınız şimdi?
Evet, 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 evet.
Sevgili hocam, Balkanlar çok önemli ve Yugoslavya dediğimiz zaman da bizim içimiz titriyor.
Evet. Evet.
Bir zamanların örnek ülkesiydi ama parçalandı.
Evet.
Şu anda da bu topraklar içindeyiz.
Evet.
Arnavuduyla, Türküyle, Makedonuyla, Sırbıyla burada yaşıyoruz.
Evet, evet. Çeşit milletler.
Peki biraz Balkanlardan bahsetsek. Balkanlardayız ama bu coğrafya neyin ifadesini veriyor bize? Müslümanlar var, Hristiyanlar var, kaç çeşit millet var. Balkanların coğrafyası, kültürü, inanç derinlikleri hakkında neler söylersiniz?
Bakın buyurun, benim tarih anlarsın, geçmişim, görmüşüm ve de çalışmışım çok bir takım şeyler. Hususi çalışırken Manastır vilayetini, orada da çeşit milletler yaşarmıştı, çeşit medeniyetler, lisanlar, enstitüsyonlar kurulmuş, isyanlar olmuş, çok şey, bir takım şeyler olmuş orada. Hem bir büyük bir merkez yeri manastır olan anlarsın, oradan öğrendim çok bir takım şeyler. Hem onları da bastım çeşit statyalarda, yazılarda, kitaplar çıkardım. Osmanlılar zamanında. Ona bakım çok isyanlar, şeyler anlarsın. Bir 60 statya yazı yazmışım. Osmanlılar zamanında bu yerler, bu milletler, medeniyeti, araştırmaları, hürriyetler olmuş, isyanlar olmuş, çok bir takım şeyler olmuş. Çalışmaları medeniyet bakımından, mali bakımından mektepler açmışlar, onu bunu, gazeteler çıkarmışlar, çeşit milletler, çeşit yazılar. Hürriyetten evvel de, hürriyetten sonra da. Çak 1912 senesine kadar çak Osmanlılar bu yerde bulunurdular.
Ona bakım anlarsına son zamanlarda çalıştım ben bu tekkenin tarihini. Nice kurulmuş bu tekke, tarihten nice geçmiş seneleri öte kim gelmiş, kim geçmiş, mürşitleri kimimiş, nice çalışmışlar, araştırmışlar, öteye böylece düzmüşler, düzenler şeyler, nice bu kompleks düzülmüş anlarsınız, bu arkitektörü kompleksi anlarsınız. Çok bir takım şeyler. Ne isterim deyimle söyledim demin de Osmanlılar zamanında için bu tekke de o zamanlarda kurulmuştur.
Tekkeye gelmeden önce biz Balkanları çok merak ediyoruz, çok seviyoruz.
Evet.
Çünkü Türkler var, Osmanlılar var ama biz biliyoruz ki siz tarihçisiniz.
Evet.
Osmanlılardan önce de buraya Türkler geldi, Avarlar geldi, Batı Hun Devleti oldu, Atilla Devleti ve Kıpçıklar geldi.
Evet, evet, evet.
Buraya yerleştiler.
Evet.
Slavlar kadar eski bir millet. Arnavutlar da çok eski, Türkler de eski, Slavlar da eski.
Evet.
Peki bu ilişkileri biraz bize açıklayın tarihçi olarak.
Dinlenen burada bu topraklar, bu yerler Makedonya olmuş, Arnavutluk olmuş, Bulgaristan olmuş, geçit yerleri. Ne bağlar kıble ile batı o şey taraflarını. Geçit yerleri olmuş, çok interes, çok milletler interesi açmışlar bu yeri içerisinde. Kavrasınlar, tutsunlar, buyursunlar bu yerleri. Oradan geçen çeşit milletler, çeşit medeniyetler şeyler kalmış bu yerlerde. Kalmış bu milletlerin, çeşit milletlerin. Zamana zamana, geçti zamandan zamana aslında bırakmışlar bir şey. Nice söylediniz, Avarlar olmuş, Tatarlar olmuş, Hunlar olmuş, Rumlar olmuş, Yunanlar olmuş, İleler, Mileler hepsinden kalmış bir şey, eser gibi bu yerlerde. Türkler de gelmeden evvel ilk İslam misyonerleri başlarlar gelsinler bu yerlere abdallar bakımında. Abdallar bakımında. Harabatı gidermişler ondan sonra abdal derler. Oysa eremit başka türlü söyleyen, oysa asket gibi diyelim başka bir sözle.
Alperen, Alperen deniyor mesela.
Evet, evet, evet.
Eren, Alperen, Derviş, Abdal, Harabati hep benzer isimler.
Abdal, ole. Onlar gelenler ilk misyonerler. Bilem onları gönderirler mürşitleri. Girdikçe o Osmanlılar aldıkça Gallipoli, Dimoteka'da kurdular ilk tekede 1305 senesinde. Devlet gelmeden Türkler bu yerlere de Osmanlılar. Oradan Said Ali Sultan başlayıp göndersen ilk abdalları, dervişleri. O abdallarına gelirdiler bu yerlere. Onlar giderler dedi Hristiyan o şeyleriyle, rubalarıyla, eşyalarıyla. Hristiyan atları ilk bu millete karşı söylediler, değiştirdiler. Konspiratif o şeyleri, atlar, isimleri anlarsınız şeylerle. Hem bakımları, elbiseleri, şeyleri.
Kıyafetleriyle Hristiyan kıyafetleri giydiler.
Evet ki tanışmasınlar bu milletler Hristiyanlar ki Müslümandırlar onlar.
Onları çok yerlerde söylenelim, anılalım, yazanca ses, o şeyler böyle nice sarı saltık. Demek seyare saltık. Gezmeye saldık, seyare saldık. Oradan kalınca sarı saltık. Hem nerede geçirdi dünya seviyesi da türbesi, onun türbesi sarı saltık türbesi derler. Oraya şu anda kazasında vardır, Sveti Naum derler anlasınlar.
Biz onu gördük.
Kukruya'da vardır, Yunanistan'da vardır, başka yerlerde vardır. Onlar nereye geçmiş dünya söylüyor. O zatlar, abdallar ne demişler, dervişler anasını. Sarı saltık türbeleri derler. Seyare saldık demek. Günleri mürşitleri seyare anlasalı. Onlar katakomba giderler, dağlar içi yerlerde bulurlarsa, boşansa orada koyarlar zaviyelerini. Orada. Yaşlılar bey anası orada buraya geçirirler. Dünyası çok Türkler gelsin. Onlar bir Kur'an getirdiler. Yok bir başka yazı bir şey geçirdiler. Hadis olmuş, şey olmuş anasını anlatırlar. Milleti orada nerede yaşardılar, nerede konardılar. İlk İslam propagandası demek yapardılar. İlk abdallar. Öyle bir teke zaviye kurmuşlar Kırşova kazasında Brod derler bir yerde. Baba Nikola, oymuş Hızır Baba nice bakılır ama ismini konspiratif ismi koyarlar bu millete karşı Hristiyan milleti değil. Hala bu yerlerde. Osmanlılar gelmemişler.
Hızır Baba aslında, Hızır Baba, Nikola Baba da olarak söyleniyor.
Hızır Baba, evet. Nikola Baba öyle millete karşı anasını. Şimdi Hristiyan milleti değil. Koyarlar bir Hristiyan adı kendileri. <laughs> Anlaşma sanki Müslüman derler. Ama onlar toparlayan bu yerlerin çeşit şeyler anasını. Olmuş ekonomi bakımında, medeniyet bakımında, finansallarda bakımında, marif çeşit şeylerden. Olmuş siyaset bakımında toplarlar materyaller gönderirdiler mürşitlerini onlara. Olmuş Seyit Ali Baba Sultan'a, olmuş Hacı Bektaş'a, başka yerlere. Nereden gönderdiler bu yerlere. Sonra açan Türkler gelir bu yerleri açan, zapt ederler bu yerleri. Kosova Muharebesi'nden sonra, harbinden sonra o vakit gelir artık serbest gelir misyonerler. Dervişler, babalar, hacılar, hocalar serbest gelir bu yerlere. O camiler kurarlar, tekkeler, zaviyalar, mescitler kurarlar, başka şeyler kurarlar. Bu yerlerde serbest. İşte serbest. Mektepler açarlar, hamamlar, şadırvanlar, şeyler düzelir bu yerleri. İslam medeniyeti anarsanız serbest kurarlar. O zaman Selver Ali Baba derviş iken anlarsın Hacı Bektaş'tan gelir emir Seyyid Ali Sultan'a göndersin belki derviş baba bu yerlere. O vakit gönderirler Selver Ali Baba'yı.
Sonradan ismini geçen Sersem Ali Baba. Gele kalkan derler bu yerde.
Siz burayı anlatacaksınız ama ben <laughs> sizin sözünüzü kesiyorum. Ben böyle bırakmam bu işleri.
Öyle.
Şimdi hocam, Türkler misyonerler gibi Alperenleri gönderdiler.
Evet. Evet. Evet, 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 evet.
Buralarda dergahlar, tekkeler kuruldu. Fakat o Alperenlerle Hristiyan camiasının arasındaki ilişkiler nasıldı? Diyaloglar nasıldı? Nasıl bakıyorlardı onlara Hristiyanlar?
Onlar devirmezler kendilerine ki Müslümandırlar. Devirdiler Hristiyan'a ki Hristiyandırlar. Hristiyan elbiseleri giymiş ile. Hristiyan ismi şey derdiler ilk.
Sonradan mı Hristiyanlar anladı bunlar Türk, Müslüman?
Sonra açan gelecekler Osmanlılar bu yerleri alacaktılar.
Osmanlı'dan önce o şekilde geliyorlar.
O vakit onlar çıkacaklar kendilerine meydana kim derler ne derler. Öyle. Adem Baba, Ali Baba, Mehmet Baba öyle isimler çıkar meydana. Bunlar bulunur Türkiye arşivlerinde.
Peki,
Arşivlerinde. Orada bulunur bu belgiler.
Peki, şimdi zamanla Osmanlı geldi ve çok Türk yerleşti buralara. İyice, iyice yerleşti, iyice kökleşti.
Yerleşti. Evet, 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 evet.
Bu halk nasıl kaynaştı? Arnavut'la Türk, Makedon'la Türk, Bulgar'la Türk, Yunan'la Türk nasıl kaynaştı? Zor mu oldu, kolay mı oldu kaynaşması?
O yavaş yavaş birden olmadı diyor. Yavaş yavaş, yavaş yavaş geçtiler Müslüman dinine ziyadesi bu milletlerin. Safi serbest idi o vakit. Var idi parlamentarizm, var idi hürriyet. Kim istediği gibi alırdı o din, kim istemezdi tutardı kendi dinini.
Peki Osmanlı yönetimi, padişah, buraya vezirler baskı yapıyor muydu ki buradaki Hristiyanlar Müslüman olsun, yoksa serbestti?
Evet. Serbest, serbest. Var vermiş idi hürriyet. Açan Fatih Mehmet aldı İstanbul'u, çağırdı gene diyor ki Patrik'in o şeylerin bindeli bir ata donanmalar yaptılar. Hem dedi aşikar Hristiyanlara bugünden madas sizin hürriyete nasıl devam edecektir.
Ve öyle oldu. Hiç baskı yapılmadı.
O öyle kaldı. Öyle. Hem Yunanlılar onu o şey ettiler anlasın, aldılar o şeyin üzerine. Hem yürüyüştürdüler onlar. Kendi Yunanlar milleti şey medeniyeti yürüdü. Hem Hristiyanlar onlar tuttular. Tuttular hem Patrik'i yerel İstanbul'da.
Peki Katolik,
Yunanlar. Hem Yunan dili geldi ikinci dil Osmanlı İmparatorluğu'nda.
peki mesela Ortodoks Katolik Kilisesi var ama biz biliyoruz ki Bulgar Kilisesi de var ayrı.
Evet. Vardır, vardır.
Ayrı. Makedonlarınki ayrı. Hepsi bir şekilde olmuyor.
Öyle.
Ayrı ayrı kiliseleri var.
Öyle, öyle.
İbadetleri farklı. Bunlar bile yaşadı. Bunlara baskı hiç olmadı.
Öyle bıraktı hürriyet, bıraktı, verdi hürriyet.
Hiç.
Kurun Hristiyanizm, mezhebinizi, şeyinizi, çalışın, işlenen.
Okullarını açtılar.
Öyle, öyle, öyle.
Serbestti.
Onu şey ettiler, en çok yürütüldüler Yunanlılar.
Onlar kazandılar en çok. Hem Yunan lisanı ikinci lisan oldu imparatorlukta.
Onlar ilerlediler.
Hem patrikleri onlar tuttular İstanbul'a Yunanlar.
Patrikleri tuttular. Fatih büyük hoşgörü göster. Çok seviyordu Yunanlıları. Zaten hiçbir sorun olmadı.
O
Hiçbir problem olmadı. Ne ki Osmanlı burada 600 yıl kaldıktan sonra nasıl oldu da bu hızlı bir şekilde Türklere düşman oldular ve Türkleri buradan atalım dediler.
evet 6 asır. Dışarıdan Ruslar, Avusturyalılar, Fransızlar onlar nasıl dürterdiler. Ki süksünler, onlar dürterdiler milletleri Balkan'da ki süksünler Osmanlı İmparatorluğu'nu.
Kışkırttılar.
Süksünler. Onlar dürterdiler.
Çok büyük baskı yaptılar.
Onlar en büyük düşman Ruslarıymış tabii.
Slavları burada örgütlediler, Sırpları kovaladılar Türkleri.
O, evet, onlar dürterdiler. Onlar dürterdiler. Evet, korkarlar.
Peki sevgili hocam, 600 yıl büyük bir kültür birikimi sağladı.
O evet.
İnanç yapısı var, tekkeler var, dergahlar var, camiler var, hanlar, hamamlar var, kervansaraylar var.
Evet, evet, evet.
Büyük bir birikim. Ama biz çok üzülüyoruz Türkler. Çok üzülüyoruz, çok üzülüyoruz. Nasıl oldu da bunlar hep yok ediliyor?
Bundan mı da, bu fesattan mı da dışarıdan ne soktular, ondan sonra başladı hem rüşvet. Rüşvet girdi. Başı bozukluk girdi. Çalmakla, vurmakla şeyler, onlar da girdi içeri. Hem onlar hem dışarıdan hem içeriden alırsın karıştı o şey, yaşa süktüler o şeyi.
Ama bir de şu var. Yani Birinci Dünya Savaşı var. Ama o arada biz biliyoruz ki Balkan Savaşları.
Evet.
Birinci, İkinci Balkan Savaşı var.
O.
Daha da önemlisi Türk-Rus Savaşı 1877-78 93 Harbi.
Öyle başladı o ilk savaşlar öyle.
Evet, 93 Harbi'nde iyice Ruslar kendini belli etti. Artık Türk düşmanlığını ilan ettiler. Bulgarları, Sırpları yanına alıp Türkleri buradan kazımak için büyük bir
Öyle. Öyle. Öyle politikası Rusya'nın, Avusturya'nın, Hollanda politikasıydı.
mücadele verdiler.
Evet.
Ama biz bugüne geldiğimiz zaman yine de bir 2 milyon kadar Türk var deniyor. Bulgaristan'da, Yunanistan'da, Makedonya'da, Romanya'da bu varlık devam ediyor. Peki Arnavutluk'ta var mı Türkler?
Arnavutluk'ta Türkler kalmamışlar, asimilasyon oldu.
Arnavutlaştılar, Arnavut oldular.
Arnavutlaştılar, erediler.
Eridiler.
Erediler. Sonra da bir şey anlarsın vardır ki o Türkler devam etmediler ileritesine medeniyeti, teknolojiye şeylere. Avrupa yürüdü ileri. Orada Türkler kaldı geri.
Hem o da yardım etti ki sökülsün Türkiye. Eski Osmanlı. Hem teknolojiye bakımında. Yani Avrupa yürüdü, Türkiye durdu o şeyde anlarsın.
Peki hocam, şimdi siz bir tarihçisiniz.
Evet.
Tabii ki siz tarafsız bir insan olacaksınız. Mesela ben şu konuyu çok merak ediyorum. Siz çalıştınız mı ya da bunu ne diyeceksiniz? Osmanlı'dan önce, çok önce Avarların, Kıpçıkların, Gökoğuzların izleri var mıdır?
Evet.
Onlardan daha kalan insanlar var mıdır Türk olarak? Çok eski Türklerden Makedonya'da mesela Torbeşler deniyor, Türkbaşlar. Bunlar nedir bu millet?
Bakın burada şimdi Törbeşler vardır Mavrova tarafında, Karşıya tarafında, Struga tarafında, Prizren tarafında bu Torbeşler dersiniz siz anlarsınız. Biz de Torbeş deriz onlara. Onlar almış vermişler anlarsın bir Hristiyan şeyinden bir kız, gelin anlarsınız. Esna maksimum anlarsın ana lisanı, öğrenirler o lisana devam ederler. Kaybederler lisanını, kaybederler.
Ama Türk mü bunların kökü?
Türk, Arnavut anlarsın imişler, Slav değil imişler, Slav.
Slav değiller.
Değil imişler. Ha böyle kalmışsa Slav lisanı onlarda.
Ama kökü itibariyle Türk değil. Evet sevgili dostlar, bu çok önemli bir husustur. Bunun mutlaka aydınlatılması gerekiyor. Bu önemli tarihçiler de bunu söylüyor ama benim de bir fikrim, artık bilemiyorum araştırmalar neyi gösterecek. Osmanlı'dan önce, hayli yüzyıllar önce Türkler buraya gelince kalıcı olmuşlar. Buradan geçici bir ulus olmamışlar. Balkanların yerli topluluklarından birisi olmuşlar. Bunu biz bilmiyoruz. Türkler olarak bilmiyoruz. Okutulmuyor. Yani bizim Balkanlardaki tarihimiz çok eskilere gidiyor. Bu çok önemli. Balkanlarda biz de varız. Yani Arnavutlar var, Sırplar var, Bulgarlar var. Ki Bulgarların da bir Türk boyu olduğu kuvvetle muhtemel söyleniyor. O yüzden Gök Oğuzlar, Gagavuzlar da deniyor. Bugün Bulgaristan'da, Romanya'da var. Türk başlar, Torbeşler deniyor. Öyle değişmiş. Bunların da çok kuvvetle muhtemel ki Türk kökenliler ama çok uzun yüzyıllar geçtiği için değişime uğramışlar. Dillerini belki kaybetmişler ama kökleri Türk. Bunu özellikle söylemek istedim ki Balkanlar aynı zamanda bir Türk yurdu. Evet hocam, şimdi gelelim siz Arnavutlarla Osmanlılar arasındaki münasebetleri incelediniz.
Evet.
Nasılmış Osmanlı'da Arnavutlarla Türkler arasındaki münasebetler?
Dinlenen burada ilk zamanlarda, ilk asırlarda anlarsın çok iyi giderdiler. Çak 18. asıra. 18. asırda hem Arnavutluğa da başladı fesatlar şeyle gelsin dışarıdan.
Arnavutların topraklarını Yunanlılar, Sırplar, Karadağlar başladılar zapt etsinler. Çalışırlar ki zapt etsinler. Dürteldiler, isyanlar, şeyler anlasın kaldırsınlar milleti. Ki süksüler Türkiye aynıca Bulgaristan'da, Yunanistan'da, Makedonya'da olmuş, Asya topraklarında ülkeye, Araplar tarafında aynı dışarıdan dürteler fesat sokardılar. O da birincisi. İkincisi, okunmuş yüksek adamlar, medeniyetli adamlar ne anlardılar siyasetten, başka şeylerden anlasın, ararlar reformalar olsun. Federalizasyon olsun imparatorluk. Ki kurtulsun, nice daha İngiliz dominyonlar şeyler yaptılar Afrika'da İngiliz'de, oralarda hem Türkiye'yi kurtulsun bu yerler. Ama Türkler bir takım o şeyleri anlarsın şey etti, kabul etmezdiler, oraya şey istemezdiler. Eski o şeyler havayla kovardılar. O eski hava getirdi, sonra da sökülsün Türkiye'de hiçbir şey kalmasın.
Peki biz gelelim Yugoslavya'ya. Şimdi Türklerle Balkan arasındaki, Osmanlı'yla bu devletler arasındaki trajik olaylar tarihte kaldı. Çok üzülüyoruz biz. Bunu bilenler çok üzülüyor. Çünkü Balkanlarda Türklerin hakkı var. Çok emek verdiler.
Öyle, öyle tamam.
Balkanları ihya ettiler. Balkanlarda kiliselere dokunmadılar. Balkanlardaki köprüleri Türkler yaptı. Hamamları Türkler yaptı. Ama biraz haksızlık yapılıyor. Büyük bir haksızlık hatta.
Şimdi bu vakitte evet.
Osmanlı'ya ve Türklere karşı çok ders kitaplarında çok kötü ifadeler var. Türkler bizi işgal etti, kesti diye. Ona belki yine geleceğiz ama bunu kabul etmek mümkün değil. Peki Yugoslavya'ya ne oldu? Yugoslavya nasıl kuruldu, nasıl parçalandı?
Bakın burada dinlenin. Yugoslavya devrim kısa o şey sözler iki sözler temelsiz bir hükümet idi. Dalaverle, cambazlıkla, haramlıkla kuruldu. O Yugoslavya kurdular Sırplar ki buyursunlar Balkanı Sırplar. Sırplar. Düşünce ki ezecektiler Hırvatları, Slovenleri, başka milletleri. Burada Arnavut'ta ezecektiler, buyuracaklar Sırplar. Ama o çok sürmez o. Çok sürmez o. Çok sürmez öyle şeyler. Hem o getirdi ki sonunda toz duman olsun bir şey kalmaz Yugoslavya'dan.
Asimile etmek için bir plan yaptılar ki.
Ekonomi bakımından, siyaset, medeniyet bakımından asimilasyon işleri yapsın başka milletleri. Essinler hem çeksinler, çelsinler başka milletlerin hakkından.
Topraklarından, vergilerden, başka şeylerden kendi milletini Sırplar.
Peki Sırpların arkasında hangi devlet, imparatorluk vardı tarihte en çok?
Yoktu sıkı Yugoslavya kalmadı mı bak.
Hayır, eskiden hangi devlet destekliyordu Sırpları tarihte? Avusturya, Macaristan mı?
Avusturya, Macaristan. Evet, Sırplardan kurulmadan Sırp o şey hükümeti. Onlar Avusturya, Macaristan.
Tarihte, Balkanlarda onlar destekliyordu, onlar kışkırtıyordu.
Evet, evet, evet. Onlar girdiler, aldılar Bosna Hersek'i aldılar.
Rusya, Avusturya.
Avusturya. Avusturya aldı Türkiye'den. Türkiye altındaydı. Bosna Hersek.
Peki, büyük bir Sırbistan kurmak istediler. Bütün Balkanlar bizim diye hayal ediyorlardı. Herkesin böyle bir hayali var. Bu nereden çıkıyor? Yunanlılar diyor Büyük Yunanistan. Bulgaristan diyor o Batı Trakya bizim, Ege Denizi'ne ineceğiz. Sırbistan diyor hayır, hepsi benim. Bütün Balkanlar benim. Bu milliyetçilik kuvvetli burada.
Ama o soktu fesadi anlarsan hem oldu bu genositler şeyler son zaman Kosova'da, Bosna'da şeyler o getirdi böyle o şey sıraları, böyle işleri. Bu katastrofa.
Sırplar.
Sırplar olmuş, Bulgarlar, Yunanlar nasıl. Hem Balkan muharebeleri oradan geldi.
Peki bunların bir sonu yok. Çünkü bütün dünya gördü bu bir zalimliktir ve gitti.
Öyle. Öyle, öyle.
Nasıl parçalandı peki? Yugoslavya'yı kim parçaladı?
Ama o bir günü parçalanacaktı, olmasaydı şimdi daha sonra olacaktı o. Niçin o Yugoslavya kuruldu temelsiz, haksız bir o şeyle. Haksız. Ne dediniz demiyorsanız Sırplar buyursunlar, Yunanlar buyursunlar. Bu Yugoslavya kurdu Sırplar. O Yugoslavya'nın yıkıldı. Sırplar kurdular ki buyursunlar onlar bu milletleri. Olmuş Hırvatları, Boşnakları, Slovenleri, Arnavutları, başka milletleri.
Peki hocam şimdi daha mı iyi? Bu haliyle iyi mi yani? Şu parçalanmışlık, Makedonya var, Bosna var, işte Kosova var, Sırbistan var. Şu hali mi iyi, eskiden mi iyiydi?
Buyur.
Yugoslavya'nın şu andaki durumu mu iyi? Yani parçalanma mı iyi? Parçalanmadan önceki durumu mu iyiydi? Ekonomik olarak, sosyal olarak, insanlar olarak.
Ama
İnsanlar rahatladı mı şimdi?
bakın burada bir gün işte söyledim değil, süküleceğin için o temelsiz bir hükümet diyor.
Tamam, onu anladım.
Haksız bir hükümet diyor. Haksız bir hükümet. O bak
Yani iyi oldu, bu sonuç olacaktı zaten diyorsunuz. Parçalandı, bitti.
o belli bir gün yıkılacaktı o, sökülecekti.
Peki şimdiki durum nasıl? Mesela bakıyoruz Makedonya'da sıkıntı çok ekonomik.
Ama aynı de şey Makedonya mesela aynı bakalım Makedonya milleti bakar buyursun o bu milletleri. Yesin hakkını o bu milletleri.
Öyle mi düşünüyor yani şimdi?
Öyle de 2001 senesinde geldi Marabe'ye. İsyanlar oldu burada. Onu bilirsiniz.
Burada iç savaş oldu.
Karıştı burada işte.
Arnavutlarla.
Makedonlar geldi, harp oldu. Harp oldu o sebepten.
Bu sefer Makedon milliyetçiliği var burada.
Makedon milleti işte bu işin başka milletleri. Olmuş Arnavutlar, Türkler olmuş, Lağlar olmuş, Sırplar, Romlar, bilmem kimleri.
Yani şunu mu anlıyoruz hocam? Hiçbir millet birbirini istemiyor. Nasıl olacak bu? O onu istemiyor, o onu istemiyor, o devlet onu istemiyor, o devlet onu istemiyor.
Mecburi Makedonlar bulsunlar bir sera, bir yol, bir şey anlarsın ki o şeysinler, bu düşsünler bu işleri. Egri kovmasınlar. Egri kovmakla, çalmakla, şey etmekle, ezmekle anlarsa ezmekle olmaz, düzülmez. O ezmek işleri silseler lazım bir. Bulsunlar bir çare, bir mekanizm, bir şey anlarsın ki düzülsün o işler.
Eyvallah.
Gelmesin o sıraya.
Eyvallah.
Evet.
Sağ olun.